Herkese merhabalar. Bu videoda sesi yazıya nasıl dönüştüreceğimizi anlatıyoruz. Sesi yazıya programsız bir şekilde dönüştürmenin çok kolay bir yolu var. Online yapabilirsiniz bu işlemi, çevrim içi dediğimiz şekilde. Google Drive'da oluşturulmuş bir dosya. Şöyle düşünün. Google Drive'ın içindeyiz. Burada yeni diyoruz. Bir doküman oluştura basıyoruz. Karşımıza çıkan bu dokümanda araçlar bölümüne geldiğimizde hemen şurada sesle yazma aktif hale gelecek. Mikrofonunuzun bağlı olduğundan emin olun. Sonra da şu düğmeye basmak suretiyle sesinizi rahatlıkla yazıya dönüştürebilirsiniz. Burada dikkat edeceğiniz şey tane tane konuşmak. Mümkünse bir diksiyon eğitimi alarak, diksiyon eğitiminden geçerek bu sesi yazıya dönüştürme işini yapmanız. Aynı zamanda mikrofona biraz aşina olmanızda fayda var. Mikrofona yakın konuşmanızda fayda var. Dolayısıyla büyük ölçüde, yani %99'a yakın, %95'e yakın o civarda bir oranda başarılı sonuçlar alırsınız. Ufak tefek hataları da artık kendiniz elle düzeltirsiniz. Şu anda zaten hataları da görüyorsunuz. Ama telaffuzunuz mümkün olduğunca düzgün olursa bu durumda karşınıza çıkacak olan harfler, yazılar, rakamlar da son derece başarılı bir şekilde gerçekleşecektir. Evet, videomuzun daha fazla uzamasına gerek görmüyorum. Sesi yazıya dönüştürmek için Google Drive'a giriyorsunuz ve Google Drive'da bir doküman açıyorsunuz. Araçlar bölümüne geliyorsunuz. Daha sonra da mikrofon simgesine tuşlamanız yeterli. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz efendim.